Yıldız, sana inanamıyorum kızım, sen kafayı mı yedin?
Ay kafayı yemem gayet normal değil mi anne bugünkü şartlarda?
Ya kayıkla yalıya gitmek ne demek, bana bir açıklar mısın?
Taramalı tüfekle gitmediğime dua etsinler.
Ay.
Allah'tan o yakışıklı avukat var da her derdinize koşuyor vallahi. Bana bak, bunun başı daha çok belaya girer, ben sana söyleyeyim.
Rukiye abla sen beni gaza getirmemiş miydin git diye? Ay neyse şimdi ikinizle uğraşamayacağım. Pazara gidecektiniz, gidin hadi.
Hadi yürü yürü, kafamız dağılsın biraz.
Dağılsın dağılsın.
Ay benim oğluşum ya. Ay bunlar anahtar almıyor mu ya? Şahika.
Ağlamayı kes Yıldız. Ağlayan insandan hiç hoşlanmam. Bana ayakkabılarını çıkar falan demeyeceksin değil mi? Çıkarmam.
Ya sen nasıl buldun ki burayı?
Yıldız'cığım sen fakirleşince aklın da gitmiş bakıyorum. Karşında ben varım, unuttun mu?
Niye geldin?
Sana yardım etmeye.
Sen benim neyime yardım edeceksin ki?
Oğlunun velayetini geri alman için sana yardım edeceğim.
Nasıl yani? Sen yapabilir misin ki böyle bir şey?
Yapabilirim elbette. Ama bunun karşılığında sen benimle işbirliği yapacak ve benim sözümden çıkmayacaksın.
Ben bunca olaydan sonra sana nasıl güveneceğim?
Ender'e güvendin de ne oldu? Sonun burası oldu. <laughs> Şu an için çıkarlarımız ortak. Bundan daha güven verici ne olabilir ki?
Ben şunu anlamıyorum. Hadi benim derdim oğlumun velayetini almak. Sen neden böyle bir şey yapıyorsun?
Senin için oğlunun velayetini almak neyse, benim için de intikam almak o.
İyi tamam. Ben oğlum için her şeyi yapmaya hazırım.
O halde yeni bir ortaklık doğuyor diyebilir miyiz?
Diyelim bakalım.
Bundan sonrasını Halit ve Ender düşünsün. Muhteşem ikili geliyor.